Helal bu son olur biliyor musun kanka Sivas sonu.
Evet, bugünkü ev sahibimiz Serhan Bey. Misafirlerine yemeğini hazırlıyor.
Menemen kombi.
Poşetin içine yaptığı <laughs> malzeme. Evet, içindeki malzemeye bakalım. 500 bin liralık tereyağı, <laughs> maydanoz, domates.
Bugün okul yok mu? Okul.
Evet, bugünkü ev sahibimiz Serhan'ın misafirlerini beklerken biberlerini ince kesmeye gayret ediyor.
Ben işi gücüm var.
Yalnız biraz temizlik sorunu var gibi burada. Ama Serhan bunu göz ardı ediyor.
Oh iyi.
Evet, ince parmaklarıyla dikkatle doğradığı biberleri kenara doğru atıyor. Bizim burada dikkatimizi çeken bu poşet oldu. İçinde malzemenin büyükmesi. Poşet ne kadar hijyenik. Kanserojen bir madde sonuçta poşet. Ama Serhan Bey bunu da pek iplemiyor. Evet, misafirler geldi. Ayşe Hanım burada yemeğin yapılmasını bekliyor. Sofra ise hala hazır değil. Gördüğünüz gibi bir şekerlik var.
Servis çok geç kaldı bir kere.
Evet, hemen yorumlar alıyoruz.
Servis çok geç geldi bir kere. Bu menüde bana rakip olacak bir menü değil. Ayrıca Serhan Bey çok şey çalışıyor. Hijyenik değil. Eldivensiz, poşetin içinde. Böyle bir inşaatta yemek yermiş gibi. Hiç vermedim yani.
Evet, Serhan Bey'in çayı da bu arada faaliyete geçti. Kaynıyor. Bildiğimiz kahve diyoruz, semaver. Kahvelerden alışık olduğumuz. Semaverin altlığını görüyoruz şimdi. Kireç tutmuş. Ama Serhan Bey'in umurunda değil tabii ki. Bakalım bu hafta kazanabilecek mi? Hiç sanmıyoruz. Evet, ilk defa suyu açtı Serhan Bey. Yıkıyor. Kenara koydu, silkeledi. Bıçağını da yıkıyor dikkatle. Onu da rafına koydu. Şimdi poşeti karacak galiba. Gördüğünüz gibi altak gever kilo. Zıt oldu, bitti. Bildiğimiz çekbas, camları sildiğimiz. Onu da yerine koydu. Çok güzel pratik hareketler aslında güzel.
Misafire çöp attırıyor.
Misafirine çöp attırıyor.
Eksi puan.
Ya siktirin gidin.
Eksi.
Attıklarım diye.
Terbiyesizliğimden bu kadarını görmedim ya. Bir daha kütüphaneye geldim. One minute.
Nerede? Nerede anasını satayım? Keşke.
Evet, sofrada bir küllük görüyoruz.
Bir gün gelmedik, hemen yolumuzu gözledim ha reis. Yalnız gelmediniz diye.
Misafirler sabırsızlıkla yemeği bekliyor. Evet, işte beklediğimiz görüntü. Evet, sanırım Serhan Bey Sivaslıydı. Sivaslı oluşunun bir gereği olarak herhalde sanırım böyle bir rahatlık var üzerinde. Şimdi elini de daldırır kara.
Sanırım bunu fırına yollayacak. Etli ekmek döktürecek. Bu puan getirebilir tadından. Çünkü Sivas etli ekmeği meşhurdur bildiğiniz gibi. Bayağı bir vıcır etti, kardı. Harç etti iyice. Evet, çok güzel bir görüntü çıktı meydana. İnanın kokuyu ben ta buradan alıyorum.
Çatlasana. Rahat
Evet, sofrada bir hazırlık yok. Peçete, çatal, kürdan, kola, çay bekleyecek olursak çay tekrar durdu.
Kimin kafası?
Az önce de bahsettiğim gibi kıraathanelerde alışageldiğimiz semaver, musluğu, demlik musluğu, bu ise su musluğu. Evet, şimdi bağlıyor herhalde, aşağı atacak. Evet, o pisliğini eli havluya. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi çok dağınık bir havlu yerlerde. Evet, misafirlerden yorumları alıyoruz.
Yorum yapacak bir şey yok ki. Rezillik diz boyu ya.
O zaman lütfen kapı dışına. Hadi canım.
Bak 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 görüyorsun değil mi? Katılmayacaksınız beyefendi bir yarışmaya.
Evet, Serhan Bey bu tavırlarıyla gerçekten çok büyük
Katılmayacaksınız.
Biz de senin çay ocağına göreceğiz yemek yemeye.
puanlar kaybetti.
Katılmayacaksınız.
Şunu döktür de gel.
Evet, şimdi kameramana şunu döktür de gel, döktür. Sivas'ta olduğunu bir kez daha gördük.
İşte kaptan bize verme verir.
Şimdi biz bunu döktürmeye gidiyoruz. Kaptana.
Kaptan bize şundan.
Para ver.
Evet.
Ondan 6 tane çıkar herhalde.
Yok haklısın.
Şey Ziya nereye gitti?
Evet, hemen mutfağa çekecek olursak.